Bazı çocukların maruz kaldığı rencide edici, küçük düşürücü tutumlar, davranışlar ya da sözler de çocuğu aslında kaygılı olmaya itebiliyor. O yüzden burada e, söylenilen söz, yapılan davranış, içerisinde bulunan toplum hepsi aslında tek tek önemlidir bir çocuğun kaygı seviyesini ya da kaygıya karşı olan tutumunu belirleyebilmemiz için. Yani burada bir ebeveyn olarak biz çocuğumuza nasıl yaklaşırsak, nasıl bir mesaj verirsek aslında o da ne yapacaktır? Buna göre bir davranış geliştirerek ona göre uyumlanıp ebeveynin e, anlatmak istediği ya da anlatılanları daha iyi anlamaya başlayacaktır. Kaygılı bir durumda olan çocuğa karşı nasıl daha anlayışlı bir şekilde kendimizi ifade etmeliyiz? Önce bir ebeveyn olarak en önemli şey burada gözlem yapmak. Bir gözlemleyeceğiz. Yani çocuk neye kaygı duyuyor ya da neye karşı bir korku duygusu geliştirmiş? Bunları birazcık anlamaya ve fark etmeye çalışacağız. Daha sonra bu gözlemi gerçekleştirdikten sonra hangi konular ya da hangi olaylar üzerinde yoğunlaşıyorsa çocuk, biz de o konularla ilgili aslında çözüm bulmaya çalışacağız. Çünkü çocuk bu noktada e, neye karşı davranış geliştirdiğini tam anlamda anlayamazsa bu sefer kaygılı bir şekilde davranmaya ve yaşamaya alışacaktır. O yüzden burada önce o kaygının kaynağını biz ebeveyn olarak bularak onu çözümlemeye çalışacağız. Tabii ki burada en büyük destek yine ne oluyor? Anne ve babanın çocuğa karşı tutumu oluyor. Bu tutum ne kadar açık, net ve çocuğun anlayabileceği şekilde olursa ne olacaktır? Çocuk da kendini daha rahat ifade ederek aslında çözümlemeye çalışacaktır. Yani eğer çocuğumuzun kaygı seviyesi çok yüksekse ve bu günlük hayatını etkileyebilecek bir duruma geldiyse o zaman yapabileceğimiz tek şey nedir aslında? Çocuğumuza bir uzman tarafından destek aldırmak. Çünkü biz bazen her şeye yetemeyebiliriz, bazen her şeyi çözümleyemeyebiliriz ama bir uzman tarafından destek alındığı zaman ya da bir uzmanın desteğiyle ilerlediği zaman çocuk ne olacaktır? Yavaş yavaş bu tarz durumlara aslında alışarak problemin kaynağını ortadan kaldırmaya başlayacaktır. O yüzden burada önemli olan takip ve dikkattir her zaman. Şimdi gelelim e, anksiyete bozukluğu olan çocuklarda ne gibi davranışlar görülüyor? Öncelikle çocukta anksiyete bozukluğu varsa en önemli e, belirtisi nedir? Aşırı heyecan, endişe, e, soyutlanma, yani dış dünyayla olan iletişimini kesmesi ya da dış dünyaya karşı kendini ifade edememesi gibi e, davranışlar olabilir. Ya da yerinde duramama, kendini kontrol edememe, e, cümlelerini doğru bir şekilde ifade edememe gibi birçok noktada çocuğun aslında kaygılı olduğunu fark edebiliriz. Yani Baktığımız zaman diğer çocuklara nazaran zaten bu anksiyete durumu yüksek olan çocuklar daha açıktır. Yani bazı olayları daha çabuk anlayıp sentezleyebilme durumlarındadır. O yüzden burada önemli olan şey çocuğun nasıl bir ruh hali, nasıl bir düşünce yapısı içinde olduğunu anlamaya çalışmaktır. Tabii ki burada bedensel olarak da çocuk bize bunu gösterebilir. Yani nefes alıp verişleri hızlanır, kalp atışları hızlanır, yerinde duramaz. Yani elleri ayakları hep bir şekilde, bu şekildedir ya da sürekli saçını kaşır, tırnağını yer gibi birçok nokta aslında çocuk burada ne oluyordur? Kaygılı olduğunu bizlere belirt, yani belirtiyor.